Merhaba. Nasılsın? Kapıya kızsın. Bugün sizlerle birlikte birbirinden korkunç. Nereye dönüyorsun? Orada değilim. <laughs> Tamam. Birbirinden korkunç olmayabilir.
What the hell? Oh my God, no way.
Tamam, korkunç da olmayabilir. Oo. Bugün birlikte kötü mü kötü korku oyunlarına bakacağız. Hep birlikte. Hiçbirinden umudum yok. İlk oyunumuzun ismi Horror Adventure. Bunun zaten demosunu oynamıştım. Yani az çok yine biliyorsunuz ama bak, girişe bir bakar mısın korku. Bu arada oyun ne demek oğlum? Çok saçma bir şekilde sadece kol için yapılmış. Space'la falan açıyorsun kapıları E yerine. Tam bir korku oyunu böyle şey. Seni hayrete düşürecekmiş gibi olan bir Yürürken niye takılıyorum ben? Abo, seni izliyorum. Nasıl ya? Ay. Oo, ne diyor? Go back or die. Tamam. Hemen geri gidiyorum. Aa, merhaba hanımefendi. Ritüel olurken Daha kimi korkutuyoruz? Ananı arvadını. Oo. Bunun zaten demosunu oynamıştım. Bir önceki demo oyunları oynuyorum videosunda. Dedim beğenirseniz bunu çekerim isterseniz. Kimse de yorumlara yazmadı büyük ihtimal. Ama ben yine de çekiyorum. Çünkü efsane bir oyun ya. Yani böyle bir oyunu kaçırmanızı istemedim. Güzelliğe bir bak. Ne yapacağım burada? Geri mi gideyim? Tamam ya. Buna basacakmışım. Aa, beni çıkar. Let me out. Let me... Şuradan izlemek istiyorum bütün olacakları. Mobese kamerası gibi. Acaba bana mı yapacak? Yok. Ananı avradı. <laughs> Tuzağa düşürdü beni. Nereye dönüyorsun? Orada değilim. <laughs> Ah. Oo. Oo, ne oluyor? Kafamı düşerse ne yapacağım ben? Ah! Oha! Oha! Çok güzel. Gitmem lazım. Ananı satayım. Piyano kafama düştü. Ha. Oo. Aha. Eyvah. Geliyor.
Şurada ya. Amanin. Ne oldu? <laughs> Burada durmam lazımmış. Tamam. Oha. Oha, bu sefer bana bakıyor. Gittikçe yaklaşıyor mu? Yok. Rastgele ellerde çıkıyor. Ama bak bana bakıyor şu an. Bu ne oğlum? Kubbeli ev mi olur ama? Beyaz Saray'da mıyız? Işık yandı, ne iş? Şuraya bak. Adam uğraşmamış bile şurayı kapatmaya. Ha, radyoya mı gideceğim? Ben de oturabilir miyim? Arkanızdan izleyeyim bari. Bu Amanin. Geçmiş olsun. Çıkmam mı lazım? Yok. Bir şey geliyor. Abo! Aha. Feneri tutmaya bak. Bu ne? Aşağı mı ineceğim? Lan aşağı bomboş. Yukarı çıkacağım. Abo. Bu tarafı kes. Bu odada bir şeyler oluyor ya. Hah. Aha. Sadece bir yol yok. Daha doğru bir yol bile yok. Sadece senin yolun var. Oo, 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 oo. Eyvah. Ağlama. Niye ağlıyorsun? Ha, doğru yerime geçeyim öyle mi yani? Tamam. Aa! Bu sefer beni ele geçirdi. <laughs> Aynanın diğer... Oo, burada bir şeyler olmuş galiba. Domuz gibi nefes alma. Oo. Aa! Yapmayın lütfen. <laughs> Kapıyı aç. Kapıyı aç. Oo.
Ha burada dur. Tamam. O o o o o. Hareketleri kes. Yanına mı geleyim? Ne istiyorsun? Ananı satayım. Kapı açıldı. <laughs> Bu ne oğlum? Oh. Oha uçuyor. Ana. <laughs> Senle oynayabiliyor mu? Eyvah. Eyvah. Beni ele geçirdiler. Da gelsin ben. Çıkamıyorum sandım bir an ha. Orada duracağım herhalde. Çocuk gel lan. Ha yine anahtar. Evet yine korkutulacağız. Hazır mısın? Dur. Aa! Lan korkuyamadım bile. Korkamadım bile. Bir dur ya. Ne oldu da ses efekti koydun? Tamam içerisi temiz. Ne? Ananı arvadı. Oo, bir de burada da var. Ben şimdi onu kap. Oh, kapı aç. Hayır. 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 Arkamdan biri geliyor. Oo! Oh, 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 oh. Aha. Eyvah. Demodaki efsane yer. Şuraya bak. Her şey var. Bebek. <laughs> Neden böyle bir şey var? <laughs> Eyvah. Eyvah. Çok mu hızlı gidiyorum? Yok iyi gidiyorum ya. Ne? Oo! Oo, bu korkutucu işte. O fotoğraf bu oyundan direkt korkutucu. Eyvah. Kral ne yaptın? Alo? Alo?
Geliyor. Bir şey geliyor. Artık yeter. Hah. Yine flash. Oo. Anahtarı niye aldım o zaman? Beklemem lazım herhalde. Evet. Aha. Oğlum kurtulacağım gibi. Anahtar mı lazım? <laughs> Her şey diye. Aa! Korkuttu bu sefer, korkuttu. Bak. Ölümü satayım. Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Kral yetmedi mi ya? Red Room. Ha, buradayım. Öyle izliyorum. Tamam. Sanki ben de yapıyormuşum gibi. Eyvah. Götüm yandı. Lvbel C5 konserindeki gibi. Gidecekmişim çok. Eyvah. Abo. Ne oluyor? Atom bombası mı yiyorum? Aha. Şimdi fareler de oraya gidiyor. Yine bu ya. Siktir git. Eyvah. Ben Beyaz Saray'da herhalde bir ayindeyim şu an. Yoksa Epstein adasında mıyım? Oh. Ne yapıyor? YouTube slash bathantaha videoyu beğenip abone oldu bir de. Neler oluyor? Aha bizimki yine krize girdi. Şu kitabımı mı alacağım? Ne yapacağım? Ah. Oo. Ben miyim o? Dedim ki ben miydim? Şu ses sinirimi bozmaya başladı. Gitti.
Oo. Bu nasıl bir yer? Oo. Elle. Onu satayım, kafama geldi. Yine Rahibe Teresa. Yapma ya. Ya böyle bir şey yaptım.
İnşallah aynı yerden başlatır.
Yeni oyunumuza geçiyoruz. İkinci oyuna geçiyorken söyleyeyim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmadım. Oh yeah. Bu oyunu görüp direkt...
Hi, my name is Anna. I am 9 years old, and here's my story.
Merhaba, benim adım Ana. 9 yaşındayım ve bu benim hikayem.
Every October, my mom and I visit Sunshine Farms Pumpkin Patch.
Her Ekim...
It's our tradition.
Oğlum ya.
But this year, Mom broke the news, chasing its cries.
Bilmiyorum ki ayları... Mısır tarlasına doğru kovalamış şeyi, kediyi.
But I lost it,
Aferin sana. Ondan sonra kediyi kaybetmiş. Ondan sonra bir bakmış kendini de kaybetmiş salak.
and that's my best day?
Sonra en iyi günüm en kötü günüme şey yaptı diyor. Şunun için aldım. Sadece şunu gördüm ve dedim lan hem bu hem korku oyunu. Amanin. Şu an en nice. 8 yaş. Aha. Aptal oye. Buraya gel. Diffuse. Oo, bir de bu yaşımızda fuse falan takacağız. 8 yaşındaki çocuk.
Nice.
Quirky flashlight. Eyvah. Eğer sesi çıkacaksa başyapıt derim bu oyuna ya.
Is anybody here?
Var mı? Diyor the energy through color is the only way. Dördü de yok. Oh! Quirky oyuncağını al diyor. Makineye yerleştir. Ondan sonra modifiye edilmiş oyuncağını al. Eğlen diyor abi. Çocuk oyuncağı olduğuna emin miyiz peki? Biri beni böyle nasıl korkutabilir ki? I love Squawk. Su da geldi. Eyvah. Hala korkunç bir şey yok bu arada. Fark ettiniz mi? Şunu da bir öttüreyim mi?
Nereye kaçıyorsun lan? Kırdık. Son modifiye mi? Eyvah, son modifiye de geldi.
It needs power.
Yani şuraya. Tamam.
Yes.
Tamam. Eyvah. Aa! Ya! Ananı satayım. <laughs> Ama. Ha, doğru renklerinden gitmem lazım. Desene lan baştan. Bağırma lan arkamdan. Hayır, bu yoldan değil. Aa! Geçemez ki. Ha ha. Aa! Ha ha. Kaçma, kaçma. Kaçma. Ne oldu? Hayır. Oyuncağımı aldı. Lan boşuna mı uğraştım onu? Kapı ne oğlum? Gerçi 8 yaşındayız da bir kapı da bu kadar büyük olamaz ya herhalde. Ya kedi. Ne varsa senin yüzünden başıma geldi ya. De enerjileri alacağız şimdi. Güçleri alacağız tekrar.
It's locked.
Anladım kral. Ben de çok şey istiyorum.
It's locked.
Bir de küçükleri de var. Ya kedi seni var ya. Ben 8 yaşındayım. Geçerim ki buradan.
It's locked.
Oo. Oo.
It's locked.
Oğlum seni şimdi döveceğim ha.
I need to find a way how to power this.
It needs power.
Oğlum suyla ne yapacağım? Şurayı. Gramda korkuyorsam. Ne bu?
Oğlum daha kaçmaz. Bu ellerden kaçaman kurtulaman. Bir anahtar için. Hazırda bekletiyorum. Gelen olursa kafasına yiyecek bir tane. Ne oluyor? Altıma sıçtım gerizekalı. Öbür taraftan kilitli. Oh! Oo, süper Saiyan'a dönüşüyor bir de. Bu ne oğlum? Ya gelemezsin ki. Oo! Bir tane kaçırdım mı? Çağırıyor yine. Oh! 8 yaşındaki çocuğa şunu yapmaya utanmıyorsunuz mu lan? 8 yaşındaki çocuk bir de seni mahvediyor yani bak. Hı, nereye atacaksın onu kral? Yat aşağı hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi oğluşum. Böyle yatırırlar aşağıya. Allah utandım sizin adınıza. Geldiğimde de olmayacak değil mi? Buglandı. Bak E'ye basıyorum. Buglandı. Yapacak hiçbir şey yok. Hakkını verdik abi, yapacak bir şey yok. İlk oyun harikaydı ama onun sildim işte. Yeni oyun tıklayarak yanlışlıkla silmiş bulundum. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın.